Biliyor musun, Türkiye'de pasif gelir dendiğinde insanların aklına gelen kira gelirleri oluyor. Fakat bunun daha modern ve dolar bazlı bir yolu daha var. Bu da temettü E T F'leri. Hangi E T F'leri seçebileceğini, nasıl bir strateji kurabileceğini ve hangisinin daha avantajlı olduğunu göstereceğim. Bu video sonunda kira alır gibi her üç ayda bir veya her ay nasıl temettü geliri elde edebiliriz bunları anlatacağım. Kendine Milyoner kanalına hoş geldiniz. Hadi gelin videomuza başlayalım. E T F'ler borsa yatırım fonudur arkadaşlar ve borsadan anlık gördüğünüz fiyattan alınıp satılırlar ve işlem ücretleri son derece düşüktür. Ben dört farklı temettü E T F grubundan bahsedeceğim size. Hangisinin size uygun olacağını siz seçeceksiniz. Hadi gelin şimdi ilk temettü grubundan başlayalım. Birinci temettü grubumuz klasik temettü E T F'leri grubu arkadaşlar. High Dividend E T F diye geçer. Aslında orada high kelimesine bakmayın. E, temettü verimleri çok yüksek değil ama normal endekslerden daha yüksek olduğu için High Dividend diye geçiyor. S and P beş yüz endeksinde falan temettü verimi oldukça düşük oluyor. yüzde bir virgül iki, bir virgül beş gibi. Bu oranların yaklaşık iki katı olduğu için de High Dividend E T F olarak geçiyor. Ama, e, aslında çok yüksek bir temettü verimi yok. Fakat performansları hiç fena değil. Hatta yüksek temettü getiren E T F'lerin birçoğundan daha iyi, e, getiriyorlar. E, burada tabii ki karar sizin. Ben temettü almak istiyorum, gelir akışı sağlamak istiyorum, gelire çok fazla bakmıyorum diyorsanız tabii ki de değerlendirebilirsiniz. Ben genellikle biraz daha dengeden yanayım. Hatta total return'e daha fazla bakıyorum. Yani yıl sonunda ne kadar getirmiş, bunlar beni çok ilgilendiriyor açıkçası. Şimdi bu E T F'lerin özellikleri uzun süredir temettü ödeyen, bilançoları güçlü ve köklü geleneksel şirketlerden oluşurlar. Şimdi ekranıma geçeyim. Siz de bunları nasıl görebilirsiniz, nasıl araştırabilirsiniz bu kısma bir bakalım. Her zamanki gibi E T F D B nokta com sitesindeyim. Aşağı yine bırakırım, e, incelemek isteyen arkadaşlar için. Tools kısmından E T F Screener'a geldim. Tıkladım. Burada bana hepsini listeledi. Bu Equity de bizim işimiz. Çünkü hisse senetleri bu grupta. Buradan arkadaşlar bakın Select, Select an Investment Style diyor. Burada Dividend bölümü var. Dividend'ı tık-, tıkladım. Yani hangi, e, yatırım stili diyor. Temettüyü tıkladım. Çünkü temettüleri inceliyoruz ya. Bakın ilk ikide V I G, S C H D, V Y M var. En klasikleri bunlar arkadaşlar. E, Total Asset'e göre, e, listeledim ben bunları arkadaşlar. E, ilk sırada V I G var. <clears throat> doksan iki milyar dolarlık bir yatırım varmış bu E T F'in. doksan iki milyar dolar arkadaşlar bu, dikkat edin bakın, milyon dolar değil bunlar. S C H D, V Y M, V I G en klasikleri bunlar, aşağıya doğru gidiyor. Birçok, e, temettü E T F var. Biz şu an klasiklere baktığımız için, e, mesela bunlardan V Y M'i inceleyelim. Geldim üstünü tıkladım. Bakın burada expense ratio, işlem ücreti neymiş? sıfır virgül sıfır altıymış. Bunu öğrendim. Buradan isterseniz siz tüm özelliklerini okuyabilirsiniz. Raporu var burada. Bunu okuyabilirsiniz. Şimdi bu sol tarafa baktığımızda, e, sol taraftaki menüden, e, dividend bölümüne geliyorum. E, yıllık yüzde üç virgül kırk birlik bir temettü verimi varmış.
Çok yüksek değil, çok düşük de değil. Aslında orta sayılacak bir temettü tutarı Amerika için. Fakat yine büyüme oranları burada önemli. Yani temettü veriyor ama ne kadar büyüyor? Sonuçta önemli olan bizim için burada total return'dur. Yani toplam kazançtır arkadaşlar. Yani bir şirketin sadece temettü verimine bakarak aldanmayın. Toplam bizim cebimize ne giriyor? Bu önemli. Tabii ki gelir akışı yaratması da önemli. Özellikle bazı arkadaşlar bunu çok önemsiyor. Ee, sadece buradan gelen parayla ben geçineceğim diye. Finansal özgürlüğümü böyle elde edeceğim. Olabilir tabii ki, kişisel, e, bir şeydir. Ama sonuç olarak total return'ün diğer E T F'lerin çok altındaysa sadece temettü vermesi benim için geçerli bir kriter değildir. Performansa geldim. Bakın performansı bence son derece güzel. Ee, son beş yıllık yıllık ortalaması yü-, yüzde on dört virgül yetmiş dörtmüş arkadaşlar. Yani beş yıl toplam değil. V Y M E T F'indeyim. beş yıl toplam değil bu. Bakın karıştırmayın. Ee, her videonun altına yazıyorsunuz ya beş yılda yüzde on beş mi getirdi? Değil. Her yıl size yüzde on dört virgül kırk yedilik ortalama bir getiri sunmuş. Yani bu şu demek. Mesela geçtiğimiz yıl yüzde sıfır, bu yıl yüzde otuz getirdi. Ortalaması yüzde on beş. Bu yüzde on beş böyle bir oran arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Burada bizi ilgilendiren diğer bir kısım holding bölümü. Yani içinde hangi hisse senetleri var? Dedim ya, bu temettü, klasik temettü E T F'leri daha geleneksel şirketlerden oluşuyor. Önemli olan karlarını arttırması, defansif olması, düzenli olarak temettü vermesidir. Buraya dikkat edin. Burada hisse senetleri varmış. Siz bunları tek tek incelersiniz. Ben ekrana da koyarım. İşte Walmart var, e, Johnson and Johnson var, A B V var, Broadcom var, J P Morgan var, ExxonMobil var, işte Cisco var. Çok geleneksel şirketler var. Hatta buna şöyle de bakabilirsiniz. E, şuradaki bölümden e, bakın sadece Amerika'ya da yatırım yapmıyormuş. Ağırlıklı Amerika, United States ama işte, e, Güney Amerika'dan da var, birazcık Avrupa'dan da var, işte İsveç'ten de var. Ufak ufak, e, firmalarda toplamış ama büyük çoğunluğu, e, Amerika'ymış. Yine bu holding bölümünün aşağı indiğim zaman bakın beş yüz seksen yedi tane hisse senedi taşıyormuş içinde. Bu çok önemli çeşitlendirmesi açısından. E, çünkü benim Amerika'ya yatırım yapma sebebim biri de şu. Sadece Türkiye'deki risklerden etkilenmeyeyim diye. Hem dolar bazlı olması, dolar bacağı olması hem de buradaki riskleri minimize edeyim diye. Türkiye'de BIST kötü gittiği zamanlar portföyümü birazcık hedge etsin diye ben bu E T F'leri tercih ediyorum. beş yüz seksen yedi tane hisse taşıması çok güzel bir şey. Bunları tabii temettü ödeyen hisselerden seçiyorlar. Farklı şeyler var, işte beta katsayısına bakabilirsiniz. Risk oranı nedir? Mesela betası sıfır virgül seksen dörtmüş. Bu şu demek. E, beta katsayısı birin ne kadar altındaysa, e, risk oranı o kadar düşüktür. E, daha yüksek riskli E T F'ler örneğin bir yirmi, bir on gibi beta katsayısına sahiptir. Bu sıfır seksen dört güzel bir orandır. Şimdi ikinci temettü grubuna geçmeden önce sizi bir tane E T F ile tanıştırmak istiyorum. Bunların hiçbiri tabii ki yatırım tavsiyesi kapsamında değil. Tamamen eğitim amaçlı. Ben burada E T F'leri size tanıtıyorum. Zaten üç bin dokuz yüz tane E T F var. Benim bunların hepsini alıyor olmam da, e, söz konusu değil. Ben sadece bunları size tanıtıyorum. Bazılarını tabii ki benim de portföyümde var ama E, bunlar tamamen eğitim amaçlı arkadaşlar. Şimdi şöyle diye olabilirsiniz. Ya hocam güzel anlatıyorsun temettü geleneksel şirketler ama biz birazcık daha büyüme odaklı istiyoruz. Yani bu, e, teknoloji odakları da barındırsın. Mesela bu geleneksel E T F'lerin çoğunda teknoloji odaklı, e, şirketler yer almıyor. Çünkü onlar hem daha volatil ve çoğu zaman da temettü dağıtmıyorlar arkadaşlar. Bu taraf çok önemli ama sırf bunun için hibrit E T F'ler var arkadaşlar. Bu hibrit E T F'ler bir kısım büyüme E T F'lerini barındırırken bir kısım da geleneksel temettü E T F'lerini barındırıyor. Ve bu sayede hem teknolojiden uzak kalmıyor hem de size temettü imkanı sunuyor. E, fakat tabii ki şu ayrımı iyi yapmak lazım. Teknoloji barındırdığı için potansiyeli yüksek, geçmiş getirileri de yüksek. Fakat volatilitesi daha yüksektir. Zaten şimdi bunun bakarız beta katsayısına, buradan anlayabilirsiniz. Şimdi geldim. Bu E T F'imiz arkadaşlar F D V V. E, Fidelity High Dividend E T F diye geçiyor arkadaşlar. F D V V koduyla bulabilirsiniz buraya yazıp. İşlem ücreti sıfır virgül on altıymış arkadaşlar. iki bin on altıda kurulmuş. Burada gerekli özellikleri siz okuyabilirsiniz. Aynı zamanda Google'a araştırmak istediğiniz E T F'in fact sheet yazarak da bulabilirsiniz. Bu da ince bir ayrıntıdır. Örneğin F D V V diyorum. F D, F D V V fact sheet yazdığınız zaman bunların raporları size sunulur arkadaşlar. Buralar özet şeklinde bu E T F'in özelliklerini görebilirsiniz. Bu da ince bir ayrıntı olarak kalsın sizde. Şimdi F D V V incelemeye geri döndüm. Ee, dividend bölümüne bakalım. Temettü verimi üç virgül yetmiş sekizmiş. Gayet güzel bir oran bence. İçinde neler varmış bakın arkadaşlar. İçinde teknolojiyle geleneksel şirketleri nasıl birleşin? İşte içinde Nvidia, Microsoft, Apple gibi teknoloji şirketleri varken, e, geleneksel şirketlerde görüyorum. Coca-Cola gibi, ExxonMobil var, işte J P Morgan var. Yani burada tam bir karma, e, yapmış F D V V. İçinde arkadaşlar yüz yedi tane şirket taşıyormuş. Bu da önemli bir detay. yüz yedi tane taşıdığı için muhtemelen bunun beta katsayısı daha, e, yüksektir bir önceki tanıttığıma göre. Hemen ona, ona bakalım. Technicals'a geldim. Arkadaşlar bakın betası hemen birin üstüne çıktı. Çünkü, e, birazcık bile teknoloji hissesi, e, taşıması volatility, volatilitesini arttırıyor aslında. Zaten genelde endeksler bir olarak sayılır. Yani beta'nın genelde endekslerin betası birdir. Buradan riskini az çok anlayabilirsiniz. Yani bu aslında endeks E T F'ine yakın bir, e, beta katsayısına sahipmiş. Holdinglere baktık. Performansa bakalım. Arkadaşlar performansı bence çok iyi. Çok çok iyi. Yani beş yıllık performansı yüzde on sekiz muazzam bir rakamdır. Ee, bunu ye-, borsaya genelde yeni başlayan arkadaşlar idrak edemiyor. Bu çünkü dolar bazlı getiridir. Ee, ya hocam yüzde on sekiz nedir ki diyebilirsiniz. Bunu her yıl üst üste yapmak, e, son derece zor bir şeydir. E, yatırımda birazcık eskiler beni, e, bu dediğimi daha iyi anlar. yüzde on sekiz dolar bazlı getiri muazzamdır. Ama şunu unutmamak lazım. Bunlar geçmiş getirileri. Geçmiş hiçbir zaman geleceği göstermez. Tabii ki, e, güzel bir E T F olduğunu gösterir. Sağlam bir E T F olduğunu gösterir ama önümüzdeki piyasa henüz yaşanmadı. Gelecek henüz yaşanmadı. O yüzden her zaman risklerimizi bilelim, çeşitlendirmemizi yapalım, korelasyonlara dikkat edelim.
yüzde on sekiz getiri çok, e, hoşuma gitti benim gerçekten F D V V'de. Çünkü teknolojiyle gelenekseli birleştirmiş bir E T F'tir. Bu arada arkadaşlar E T F'lerle ilgili benim playlistim var. İlgili B E S'le ilgili, yatırım fonlarıyla ilgili birçok bilgi var. Birçok değerli insanla röportaj yaptım. Lütfen bunları, e, inceleyin. E, kanala bu vesileyle abone olmayı unutmayın ki videolardan haberiniz olsun diyorum. Şimdi klasik temettü E T F'lerini anladık. Bir tane de hibrit E T F gösterdim size. Şimdi sıra geldi temettü oranları daha yüksek aylık hatta haftalık temettü ödeyen E T F'ler arkadaşlar. Bunların adı covered call E T F'leri diye geçiyor. Bu E T F'lerin genellikle yıllık temettü verimi yüzde on civarlarında oluyor. Daha doğrusu yüzde yedi ile yüzde on iki arasında yer alıyor. Daha yüksekleri de var. kırk veren, elli veren, kanalımda bunlarla ilgili, e, E T F videoları da yaptım. Bu arada birazdan, e, vergi kısmına da değineceğim. Hangisi bizim için daha avantajlı bunları da göstereceğim. Bu covered call E T F'leri arkadaşlar Retirement Income Machine, yani emeklilik getiri makinesi olarak geçiyor. Peki bunlar nasıl çalışıyor? Normal klasiklerden farkı ne ki bize yüzde on veriyor? Çünkü, e, seçtiği hisseler aslında yüzde on, on iki temettü veren hisseler değil. Mesela Q I L D E T F'ini alalım. Hem teknoloji odaklı bir, e, şirket hem de size temettü ödüyor. Aslında bir zıtlık var yani. Çünkü teknoloji odaklı şirketler çok fazla, e, temettü ödemez ama bu E T F ödüyor. Nasıl ödüyor? İşte bunu opsiyon primleriyle yapıyor. Aldığı teknoloji hisselerinin her ay call opsiyonunu satarlar. Call opsiyonu aslında alım opsiyonudur. Yani alım hakkını satıyorlar. Burası biraz karışık gelebilir. Bir de put opsiyonu vardır. Bu da satım opsiyonudur. Peki covered call E T F'lerin avantajları nedir? Her ay size pasif gelir sağlar. Örneğin yüz bin dolar yatırdığında her yıl on bin dolarlık sana nakit akışı sağlar. Ortalama aylık sekiz yüz sekiz yüz elli dolar gibi bir nakit akışı sağlıyor. Vergiler hariç, buraya dikkat edin. Ve bu E T F'ler daha defansiftir. Neden? Çünkü piyasa düşse bile elindeki opsiyonları sattığı için aslında oradan bir prim kazanır. Portföy değer kaybetse de nakit akışı yaratmaya devam ederler. Fakat bunun da bir handikapı vardır. Piyasa çok fazla yukarı gittiğinde, yani büyük bir boğa sezonunda bu E T F'lerin gelirleri daha kısıtlı oluyor. Bu aslında şunu anlatıyor bize. Diyelim bu E T F yüzde on temettü verdi ama yılbaşından yıl sonuna da yüzde on büyüdü. E sıfıra sıfır mı? Bunların grafikleri her zaman böyle yukarıya gitmiyor. Y-, yatay veya aşağıda seyrediyor. Bu grafikleri görünce şaşırmayın. Sonra yorumları yazıyorsunuz bana. Ya hocam bu sürekli düşüyor bu E T F. Aslında düşmüyor. Mesela yüzde on iki kazandı geçtiğimiz yıl. yüzde onunu size dağıttı. yüzde iki kazanmış gibi görünüyor grafikte. Halbuki sizin cebinize yüzde on iki girdi. Şöyle bir şey var. Birazcık da sizin yatırdığınızı size veriyor gibi bir durum var. Yani özellikle endeksin kötü gittiği durumlarda. Yani kendi yatırdığınızı da bu taraftan cebinize alıyorsunuz. Ama bazı insanlar bu şekilde tercih ediyor. Ben her ay E, benim bana getiri gelsin de gerisi beni ilgilendirmiyor diyenler oluyor. E, burada yine total return'a bakmak bence daha önemli. Şimdi arkadaşlar, bu grafiğe ben size Q Y L D'yi tanıtacağım ama bu Nasdaq'ı takip eden bir covered call E T F'i. Yine aynı şekilde S and P beş yüzü veya Russell Endeksini de takip eden E T F'ler var. Bunların da isimlerini hani görmüş olun, bilmiş olun. Burada zaten yazıyor, bakın aylık getiriyor diyor. İşlem ücretleri yazıyor, sıfır virgül altmışmış. Global X Nasdaq e, Covered Call E T F. Bunlar aylık opsiyon primleri oluyor. Şimdi bakın, mesela içine girdim. E, normal siz burada hisse senetlerini görürsünüz teknoloji odaklı, tıpkı Nasdaq gibi. Fakat burada görmediğiniz şey opsiyon primleridir arkadaşlar. Burada onu göstermiyor. Bu şekilde çalıştığını bilin. Getirilerine, performansa geldiğim zaman da arkadaşlar bakın diğerinden birazcık daha düşük. beş yıllık yıllık ortalama yüzde sekiz getirmiş. Bunun sebebi yükselişlerinin sınırlı olması ama daha defansif olması. Yani diğerleri düşerken bu birazcık daha az düşecektir. Mesela beta katsayısından anlarız onu zaten. Mesela bakın beta katsayısı sıfır virgül yetmiş. İlk e, anlattıklarımın da altında sıfır virgül yetmiş müthiş düşük bir rakamdır. Yani daha az volatil. Muhtemelen Nasdaq e, yüzde otuz düşerken bu E T F'ler yüzde on beş yüzde yirmi aralığında düşer. E, portföyünüzde birazcık daha dengeleme sağlar. Üstelik aylıkta nakit akışı verir. Ama tabii ki toplam cebime girene bakarım diyorsanız bunların yerine endeks E T F'lerini tercih edebilirsiniz veya ilk anlattığım klasik temettü E T F'lerini tercih edebilirsiniz. Burada karar tamamen e, sizindir, yatırımcınındır. Ben burada sadece E T F'leri tanıtıyorum. Tamamen örnek amaçlı anlatıyorum. Bir de bunların haftalık temettü dağıtanları var arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Haftalık temettü veren E T F'ler. Onları uzun uzun anlattığım bir video var. Buraya bırakırım. Ee, izlemeyi unutmayın. Eğer haftalık temettü almak istiyorum, ben gelir akışı yaratmak istiyorum diyorsanız da bunu tercih edebilirsiniz. Bunu anladığımıza göre şimdi sırada krizlerde bile temettüsünü arttıran, güvenli liman olarak adlandırılan temettü aristokratları E T F'leri var. Peki neden aristokratlar demişler buna? Bu şirketler arkadaşlar en az yirmi beş yıl boyunca temettüsünü arttıran şirketlerden seçiliyor. Bakın temettü verimini değil, temettüsünü arttıran şirketlerden bahsediyorum. Yani aynı zamanda düzenli de büyüyen anlamına geliyor bu. Bunlar da aslında temettü ödemelerini üç ayda bir yapıyor. S and P beş yüz içinde bulunan büyük ve istikrarlı şirketlerden seçiliyor. Yıllık yeniden dengeleme yapılıyor ve kriterleri kaybedilen şirket çıkarılıyor. Bunların da en bilinen iki tanesi S T I ve N O B L koduyla olan E T F'lerdir arkadaşlar. Hemen bir tanesini inceleyelim. Zaten, e, getirileri birbirine çok yakındır. Evet, şu an ekranındayım. S T I'yi açtım arkadaşlar. Yine, e, Spider'ın, e, E T F'lerinden bir tanesi bu. S and P Dividend E T F olarak geçiyor. Expense Ratio işlem ücreti sıfır nokta otuz beşmiş. Dividends bölümüne gelelim. Bunun birazcık daha düşüktür temettüsü. Evet, yıllık iki virgül altmış birlik bir temettü oranı var. Temettü oranı diğerlerinden daha düşük. Ee, içindeki şeyler çok sağlam.
E, firmalar sağlamdır genelde. Şimdi, e, performansa gelmek istiyorum. Performansa baktığım zaman son beş yıllık, e, getirisi yıllık ortalama on bir virgül altmış dörtmüş. E, az önce covered call'lardaki oran yüzde sekizdi. Bakın yüzde on bir virgül altmış dörde çıktık. E, burada böyle bir oran var. Her yıl yüzde on bir virgül altılık, e, size getiri getirmiş. Bunun içine temettüler dahildir. İki, yüzde iki buçuktan da, e, temettü almışsınız demektir. Şimdi, e, betasına baktığımız zaman da sıfır seksen altı demiş. Aslında gene son derece düşüktür. Şimdi temettü aristokratlarını anladığımıza göre son bir bölümümüz kaldı. Peki hem büyüme almak istiyorsak ve hem de bunu farklı sektörlerden almak istiyorsak, bir de üstüne temettü almak istiyorsak hangisini seçeceğiz? İşte şimdi sektörel temettü E T F'lerine geldik arkadaşlar. Bu içinde bir sürü farklı sektör var. Bu kimler için uygundur? Örneğin, e, pandemi zamanı sağlık sektörü çok ön plana çıktı ve siz dediniz ki ya ben, e, sağlık sektöründen hisseler almak istiyorum ve bunu da E T F'le yapacağım. Yani tek tuşa basacağım ve işte kırk tane elli tane sağlık sektöründen, finans sektöründen hisseler seçeceğim dediniz. İşte bu E T F'ler tam olarak bunun için. Tek bir sektöre yatırım yapabilirsiniz. Gayrimenkul, enerji, sağlık, finans, gıda, ne isterseniz. Yani hem gıda hisselerinden alıyorsunuz örneğin, hem de üstüne temettü veren gıda hisselerini seçiyorlar sizin için özellikle. Bu da böyle bir bölüm. Ee, bakın içinde çok güzel E T F'ler de var. Neler olabilir? Ekrana yansıtıyorum şu an arkadaşlar. Ee, mesela A M L P var. Sadece enerji sektörünün temettü verenlerine yatırım yapıyor. Örneğin sağlık sektöründen X L V var. Yine gayrimenkul E T F'lerinden V N Q var, S C H H var. Bunlar sektör sektör değişiyor arkadaşlar. Ee, bunların çok fazla detaylarına girmeyeceğim. İçlerinde çok güzel E T F'ler var. Lütfen bunları sektörel bazda araştırın. Özellikle enerji odaklı olanlara iyi bakın diyorum. Müthiş getiriler var. Bununla ilgili size ayrıca bir, e, video yapmak da istiyorum. Vergilendirmesinin hangisinin avantajlı, hangisinin dezavantajlı olduğunu konuşalım biraz da. Bu temettü E T F'lerini yıllık, bu yıl için bahsediyorum, on sekiz bin lirayı aştığı takdirde bildirmek durumundasınız. Yılda bir kere Mart ayında oluyor bu. Diğer vergi çeşidimiz de değer artış vergisidir. Bu da E T F'in genel artışından, e, olan vergidir. Buna da endeksleme yaparak sunuyoruz. Ee, endeksleme yaptığımız için büyük avantajlar sağlıyor bize. Onu, onu önce söyleyeyim. Bir de satmadan vergi ödemek durumunda değilseniz temettü vermiyorsa. Fakat bazı aracı kurumlar var, araştırın. Bunları size otomatik şekilde, e, P D F şeklinde veriyor. Şu zaman sattın, şu zaman aldın, şu kadar temettü aldın, şu kadar dolar nemalandırması aldın. Bunları bildirebilirsin diyor. Böyle kolaylıkları var. Vergilendirme kısmına dikkat edelim lütfen. Çünkü çok yüksek, e, temettü verimi olanlar vergilendirme açısından bizim ülkemizde maalesef dezavantajlı.
E, ben daha önce bu kanalda da tanıttım tabii bunları ama yani vergilendirme kısmında ufak dezavantajlar var. Çünkü yüzde yirmisini Amerika kesiyor. Siz bir de burada ilk dilime giriyorsunuz. E, yüzde otuz beş gibi bir, e, temettüden maalesef bir gider oluşuyor. Buna dikkat edelim. O yüzden ben genelde temettü verimi birazcık daha düşük orta düzeydekileri tercih ediyorum. Yani yüzde üç gibi dört gibi temettü oranları bence daha iyi. Çünkü böylelikle yıllık hem belki beyan sınırını aşmazsınız. O yüzden dolayı çok yüksek temettü değil de ben büyüme artı, e, minik de bir nakit akışını kendi açımdan tercih ederim. E, tabii ki karar sizin. Ben burada dördünü de size sunmuş olayım. E, benim anlatacaklarım bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım size yararlı bir video olmuştur. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Haftaya cuma yeni içeriklerle görüşmek üzere diyelim.